Evet, kaydımız başladı.
Evet. Aksakallı adlı söyleşi programına hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi, kendimi görünce daha şey. Söyleşilerimiz artık görüntülü olacak.
Evet. Bunu ilk defa deniyoruz galiba bu.
Aslında daha önce görüntülü söyleşi yaptık. Hatta Ramazan ayı girmeden önce anagramistler olarak 3 kişi toplanıp görüntülü söyleşi yaptık ama onu yayınlamadık maalesef.
Evet. Ya onaylanmadı.
Bazı söyleşiler hepimizin onayından geçmiyor.
Evet.
Sinek siktirip gider misin? <laughs>
Yani nezaketin de bu kadar.
Orayı bipleriz abi, tamam mı?
<laughs> Bugün
<laughs> Hakikaten sinekler.
şair ve şiiri konuşacağız.
Şair ve şiir.
Evet.
Güzel konular.
Şiir ya da nasıl sorsam yani şiir o kadar kapsamlı bir şey ki soru dahi çıkaramıyorum içerisinden.
Sor abi sen. Kesinlikle. Kesinlikle abi. Kesin.
Ya hangi tür şiirleri hoşlanırsın mesela? Sen etkiler.
Serbest şiir, serbest şiir dediğimiz şeyleri çok seviyorum. Yani okurken heyecanlandığım, okurken sevdiğim en çok şiir türü diyebilirim yani serbest şiire.
Evet. Evet.
Bir de hani şey olmalı. Şiirden benim anladığım biraz daha yani kural olmasın ama hani bir akıcılık olsun yani.
Evet.
Kafiye orada gerekiyor. Akıcı olması gerekiyor. Ama kafiye arayan biri değilim. Okullarda hani liselerde yapıyorlar. A, A, B, B bilmem ne şey şeklinde diyor ya hani.
Evet.
O çok geri zekalıca bir işlem gibi gelmiştir hep bana. O şairin yazma tekniğini o kadar irdelemek çok saçma geliyor.
Ya tamam. Sen diyorsun ki abi diyorsun her şeyde kural olsun ama her şeyde de olsun demeyebilirsin ama şiirde kural olmasın diyorsun.
Hmm. Gibi. Ya şiir ya sanat dediğimiz birçok şeyde kural aramıyorum.
Evet.
Yani tiyatro yapılıyorsa, bir sahneye çıkıp insanlar bir gösteri yapıyorsa, drama olabilir, komedi olabilir.
Evet.
Bu yapılan iş aykırı olmalı gibi geliyor. Yani aykırıysa güzeldir gibi bir anlayışım var benim yani.
Yani
Ha, özgün olmalı.
özgünlüğün içine aykırılığı da şey yapıyorsun, dahil ediyorsun.
Aykırı gerekiyor bir yerde yani.
Çünkü özgünlükle yani aynı şeyler yapa yapa ne kadar özgün olabilirsin?
Evet.
Diğer fikirlere
Tabii canım. Ya taklit ede ede nereye kadar acaba özgün olabilirsin değil mi?
ya da fikir anlamında yani diğer fikirleri desteklersin, ona bakarak bir şey yaparsın.
Ona hı hı, kesinlikle. Bizler özgünlük hakkında kısa film falan yapmayı düşünüyoruz ama şiire adapte olmaya çalışıyorum şiir konusu.
Evet. Ya mesela etkilendin, en çok etkilendin birkaç mısra okur musun?
Hmm.
Vallahi öyle en çok etkilendiğim deyince ya birçok şiirden ben etkileniyorum. Yani şanslıyım bu yönden herhalde. Bana şiir öneren insanların önerdiği birçok şiiri çok severek okuyabiliyorum. Okuyorum. Yani bu nasıl şiir ya dediğim şiir çok az çıkıyor.
Evet.
Önerildiği halde gereksiz bulduğum şiir yok diyebilirim. Ama hani geçenler sana önermiştim. Diğer anagramistlere de önermiştim. O ıslanıyorsam bulvarlarda bir başıma bu benim kendi itliğim adlı şairini unuttuğum.
Evet.
Neydi abi onu yazan kimdi ya?
Ya biraz da şey olarak isim olarak tanıdık değil.
Neyse. Hangisi?
O şair yani.
Şiir mi? Evet, tabii tabii aynen. Ya birçok şair tanımıyor da yani ben bir mesela atıyorum bankaya kredi kartı için başvuru yapıyorum. Ben Ahmet Hamdi Tanpınar desem <laughs> kim bana hadi lan oradan der değil mi? Yani peki beyefendi kimliğinizi alayım falan der mesela.
Evet.
Yani, siktir lan demez yani <laughs> diye düşünüyorum. Yani veya daha bilindik bir şair mesela Nazım Hikmet Ran falan desin. Yok onu bilirler ya genelde.
Evet.
Bankacılar bile bilir yani. <laughs> Ama bilmeyen vardır ya.
Çünkü sürgün edilmiş ya o şair.
Tabii tabii oradan. Oraya girelim mi? O topa girelim mi? Şiirler, şairler mesela şiir yazdığı için tutuklanıyor falan.
Vallahi ben pek hakim değilim o konuya.
İfade özgürlüğü mü diyelim ona? İfade özgürlüksüzlüğü mü diyelim ona? Ya da neyse senin söyleşin olduğun için ben çok soru sormayayım. Bir de gasp etmeyeyim yani söyleşi.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Abi mesela
Biz şiir yazmayı deniyoruz. Değil mi? Yani bunu itiraf edelim.
yani ben de deniyorum yani az çok.
Yazmayı deniyoruz. Yani sen de deniyorsun, ben de deniyorum.
Evet.
Diğer anagramistler de deniyor. Sadece Fıstık, Mehmet Fıstık arkadaşımızın bir gayretini görmedik bu konuda. Diğer hepimiz az çok bir şeyler yazmaya çalışıyoruz. Şiir yazarken ne hissediyorsun acaba sen? Niye ben <laughs> soruyorsam <laughs> söyle sen.
Olsun sor ya. Şiir yazarken ne hissediyorum?
Evet.
Ya o an için mesela
Hmm.
bir duyguya aşırı derecede şey oluyor, gark oluyorsun.
Evet. <laughs> Evet.
Bu öfke de olabilir, mutluluk da olabilir.
Wow. Hı hı. Evet.
Ya da ne bileyim yani böyle birisi seni küçük görmüştür.
Kravat buldum abi. Evet.
Onun üzüntüsü olabilir. Yani içinde yazmak geliyor kısacası.
Yazınca rahatladığını mı düşünüyorsun?
Yani
Yani deşarj falan gibi bir şey mi? Yani Nietzsche Ağladığında diye bir film vardı.
öyle bir şey yani.
Orada Nietzsche yine bir kitap yazmaya başlıyor ve diyor ki hamileyim diye tanıtıyor herkese kendini. Niye diyor hani herkes saçmalama falan. Erkek ya. <laughs> Yani sonuçta hamile olması biyolojikmen saçma, doğal değil.
Evet,
Diyor ki işte kitap yazıyorsam hamileyimdir diyor. Yani onu çıkarana kadar hamileliğim geçmiş bulunmaz diyor.
evet.
Biz de öyle oluyor muyuz acaba? Ya şiir bu kadar beni açıkçası içine almıyor yazarken. Yani ben yazıyorum gidiyor yani yayınlıyorum falan. Kimse de okumuyor zaten de.
Ya bunu da kimse izlemeyecek <laughs> ayrıca. Ya o kitle aynı duyarsızlıkla demeyelim. Orada çok kendimizi üstün görmüş gibi oluruz.
Evet.
Ayıp olur.
Yani sonuçta insanlar seçimlerinde özgür değil mi?
Kesinlikle.
Ne izleyecek, ne izlemeyecek.
Ya bir de internetteki içeriğin genişliğinden oluyor gibi geliyor bu bana.
Evet.
Çok fazla içerik olduğundan bize sıra gelmiyor abi.
Ya belki bizim o projelerimizi reklam olarak görüyorlar.
Bizi tüketemiyorlar bir türlü. Hangi anlamda reklam? Ha, şu iğrenç şeyler falan var.
Reklam o kadar çok ki. Evet.
Aynen. Yani bizimki o reklam şeyine giriyor diyorsun. Anladım.
Evet. Şiirlerden devam edersek.
Evet. Şiir.
Mesela Müşfik Kenter diyor ki ağlıyorsun üzülme diyorlar.
Evet. Müşfik Kenter kendini şair diye mi tanıtıyor?
Yok.
Tanıtmıyor. Oyuncu yani kendisi.
Evet. Ağlıyorsun üzülme diyorlar.
Hı hı.
Susuyorsun
Hı hı.
biraz konuşsana diyorlar.
Evet.
Boş veriyorsun diyor, tamam mı?
Evet.
İşte ne kadar evet.
Çok boş vermişsin falan diyor.
Ölünce ne diyecekler? Ölüm sana yakışmadı. Dilimizi beğenmediler ki ölümümüzü beğensinler.
Maalesef ya. Var öyle bir saçma bir durum var hakikaten. Güzel bir yani derdine parmak basmış diye düşünüyorum.
Evet.
Ya pasmış dedim. <laughs> Papstırmak falan oraya doğru bağlıyorsunuz. <laughs> Ya ben bugün duygusal olamıyorum oğlum yani. Şair şiir konuşmak için uygun bir gün müymüş ki? <laughs> Değilmiş.
Konuyu da çevirebiliriz yani.
Tabii tabii sen bilirsin. Sen çevirirsen ben de oradan topa giriyorum ya.
Mesela
Mesela.
ne konuşsak ki? Yani ne konuşalım ki?
Arkada bir abi var ya. <laughs> Bak benim şey ne?
Evet.
Bunlardan izin istememiz gerekli aslında bunu <laughs> yayınlamamız için.
Yok abi. Yani sonuçta
Park umumi yer değil mi?
evet.
Evine girip çekmiyoruz adamı.
Evet.
Parktayız.
Yani hem o pozisyon ne?
Bu parkın adı ne abi? Bu park hangi park?
Parkın adı.
Bu parkı ben çok seviyorum çünkü söyleşi yaptığımız zaman gidip evde dinliyorum. Bu parkta yaptığımız hiçbir söyleşi yayınlanmamış. Yok, bir tanesi yayınlandı.
Abi bu parkın adı yok.
Evet, isimsiz park. Mehmetçik olabilir. Çünkü birkaç arkadaş burayı işaret edip Mehmetçik Parkı diyordu.
Evet.
Ama emin değilim. Her neyse. Kahramanmaraş'ta, Kahramanmaraş'ın kuzey batısı da, değil mi? Kuzeyi mi oluyor, güneyi mi? Güney batısında.
Ben yön duygum fazla yok. <laughs>
Benim yok aslında. Sizin yön duygunuz bana göre daha iyi. Bana sorarsan. Ya ben <coughs> mesela böyle bir caddede yürüyorum.
Evet.
Caddedeki herhangi bir dükkanın içine dönüp bakıyorum. Bir esnafa doğru bakıyorum böyle içeriye. Adamın kol saatini görebiliyorum, tamam mı? Ama Sonra düşünüyorum. Ben o kol saati gördüğüm dükkan hangi caddenin üstündeydi? Bulamıyorum mesela. Anlatabildim mi?
Evet. Ya o kol saatini hatırlıyorsun ama
Ya yer yön duygusu. Ha, o kol saatinin detayını o kadar detaya inebiliyorum ama o kol saatini gördüğüm caddenin hangi cadde olduğunu tam olarak hatırlayamayabiliyorum.
bir şiirinde de şey vardı.
Hmm.
Bununla bir alakası pek yok ama işte şiire bağlamak adına şey diyordun mesela.
Hı hı. Şiire bağlamak adına. <laughs> Evet. Hmm.
İsmine vermediğim önemi anlaşılan bacaklarına vermişim.
Wow. Detaycılık değil mi? Ama isim daha önemli.
Yani sürekli detaycısın.
Bak isim <laughs>
<laughs> Detaylara çok takılma hacı.
Bak, bak sen şey naif davranıyorsun. Başkası olsa detaycı demez orada, ne der biliyor musun? Bacakçısın der. <laughs> Sürekli bacakçısın canım. <laughs> Kızın bacağında ne işin var? <laughs> Ya orada da aslında evet detaycılık oluyor.
Hastayım bu arada ben.
Kibarcası değil o işin. Hakikaten doğrusu o yani. Çünkü isim öncelikli olan bir şeydir yani. Birinin bacağına bakmadan önce ismini öğrenmen gerek. Yani o kadar samimiyet kurmadan önce ismini öğrenmen lazım.
Evet.
İsmini bilmiyorken ismine vermem gereken değeri bacaklarına vermişim anlaşılan.
Evet.
Soğuyorum şiirimi de, evet soğuyorum. Belki de ilk şiirlerimden biri diyebilirim yani. Ya da yayınlanmaya değer bulduğum ilk şiirlerimden biri diyebilirim.
Evet.
Ha bir de bu var mesela. Yayınlanmayan şiirler var mesela. Senin de vardır eminim. Yok mu? İlla ki vardır ya.
Ben şiir olarak fazla taslağım olmadığı için.
Ya illa oğlum şeyde değil <laughs> yani bir yere yazmış olman gerekmiyor. Böyle hiç mi aklından geçmedi? Bak şu konu güzel, ilham geldi falan deyip de sonra yayınlamaktan vazgeçtiğin olmuyor. Oluyordur yani.
Vardır ya.
Oluyordur ha. Sefa'nı ben öyle çok biliyorum. Yazıp yazıp da yayınlamadığı, böyle deftere, kağıda, kaleme ne bulursa ona yazdığı şey var ya. Bak böyle şiiri kağıda yazmak deyince aklıma hep şey gelir. Şu Kelebeğin Rüyası filmini izledin mi abi?
Yok.
Kelebeğin. Ondaki Behçet Hoca var. Yılmaz Erdoğan'ın canlandırdığı karakter. Filmde tabii böyle biri görünmüyor ama filmden izledikten sonra o şairi araştırdım. Bir şairi canlandırıyor.
Evet.
Hoca daha önemli bir öğretmen. Neyse. Adam ya o zaman yokluk var zaten. 1940'lı yıllardan esinlenerek o tarihleri anlatıyor film. 1940'lı yıllarda Zonguldak'ta bayağı kıtlık var yani fakirlik var, sefalet var. O sefalette şiir yazacak malzeme ve şey bulamadığı için, kalem malem doğru düzgün bulamadığı için, kağıt bulamadığı için ne yapıyor biliyor musun? Hasta kendisi ilaçlarının üstüne yazıyor. İlaç kutularının üstüne şiir yazıyor.
Evet.
Düşünebiliyor musun yani?
İşte şiir aşkı budur ya.
Aynen ya. Sanat yapmadan insan duramıyor ya.
Ya aşk var ya, aşkın her türlüsü yani böyle beni cezbediyor ya.
Evet. Aynen.
Şiir aşkı, sanat aşkı, doğa aşkı mesela.
Beşeri aşk mesela.
Beşeri aşk ya artık ne bileyim artık pek cazip değil ya.
Bir de beşeri aşkı şey mi buluyorsun? Yalan mı buluyorsun? Biraz.
Ya yaşamadığım için daha
Yok yani başkalarının beşeri aşkını gözlemlerken yalan mı buluyorsun?
ya görmüyorum desen inan yani.
Yani <laughs> o kadar yok yani.
Ama dersen ki menfaat aşkı çok.
Ha, onu ben çok gözlemliyorum. Yani liseden beri gözlemliyoruz değil mi? Ödevimi yapar mısın Ayşe anlayışı var.
Hani nedir yani, belli bir yaşa geldiğin zaman evlenmelisin.
Evet. Bu sistemin getirdiği bir şey, kural.
Evet. Evlenmek için de birini seçmelisin.
Hı hı. Seni seçtim Pikachu falan.
Bu da annenin seçtiği biri olmalı.
<laughs> Annenin onayladığı daha çok.
Tabii ben bunu desteklemiyorum yani anlatışımdan da
Ben de tabii yani bu sistemi eleştiriyorsun sen anladığım kadarıyla.
evet. Yani annenin seçtiği biri olmalı ve içinde de en ufak bir ona karşı şey olmamalı.
Hı hı.
Yani sevgi.
Nasıl yani?
Yani sonuçta protokol bunların hepsi.
Ya sevgi olmazsa nasıl, niye evlilik olsun?
Ya annem buluyor sonuçta.
Abi sevgi olmaz olur mu? Ben bir yığın insan biliyorum.
Sevgi farklıdır, saygı farklıdır.
Yo yo, sevgi var orada bence. Ya ben görücü usulüyle başlayıp da çok tutkulu aşk diyebileceğimiz, Kahramanmaraş'ta ne kadar tutkulu olabilirse yani adam Eyfel'e götürecek <laughs> hali yok. Her neyse. Yani Kahramanmaraş'ın kendi çapında gayet iyi tutkulu aşklar gözlemliyorum ve bunların görücü usulüyle başlamış olması açıkçası beni çok da şaşırtmıyor yani. Ya olabilir bence yani. Annenin tanıştırdığı biriyle de gayet güzel bir ilişki yaşayabilir insan bence. Niye olmasın? Ya görücü usulünden kast yani hep mi kötüdür abi yani? Hep mi yanlıştır yani görücü? Ben görücü usulüne karşı biri değilim. Ha bulabiliyorsak <laughs> kafamıza uygun birini bulup evlenmek o daha mantıklı.
Yani ben de onun tarafındayım da.
O daha mantıklı. Daha güzel. Ama biraz da yani istatistiklerden yola çıkarsak bu ne diyorlar bana? Görücü usulü olmayana ne deniyor mesela?
Mantık evliliği mi denir?
Yok, alakası yok onda da. <laughs> Şey yani kendim bulup evlendim diyor ya, aşk.
He, kendim pişir, kendi.
Aşk evliliği.
<laughs>
<laughs> Elimizden geldiğince oraya kadar bağlayacak mıyız? Yok yok, şey aşk evliliği diyorlar.
Evet.
Aşk evliliği. Hatta yıldırım aşk evliliği falan neyse. Her neyse o aşk evliliklerinin birçoğu sonu fiyaskoyla tamamlandığı için bunu da okuduğumuz için istatistikleri gördüğümüz için insan endişeleniyor tabii doğal olarak.
Benim için aşk. Ha, iki tane de sana şiir düzüm burada.
Düz abi.
Aynı yağmurda ıslanmak.
<laughs> Bana değil, sen takipçilerine diyeceksin <laughs> Ya kravatla bir iş yapabilir miyiz lan?
Aynı yağmurda ıslanmaktır aşk. Ya da aynı yağmurdan kaçmak. Ve yağmurdan kaçarken birbirinin elini tutmak Safa.
Bayağı toz olmuş. Hı. Birbirinin elini sıkmak. Yağmurdan kaçmak mıdır aşk yani? O mudur yani?
Ya yağmurda ıslanmaktır ya da yağmurdan beraber kaçmaktır.
Diyorsun.
Yani aşk şu değildir. İşte ben kaçayım da orada kalsın değildir aşk.
Neydi? Diyorsun.
Yani o kalıyorsa sen de kalacaksın hacı.
Aşkı ben somutlaştıramıyorum lan biraz. Böyle bir benden mi var yanlışlık bilmiyorum ama.
Ya somutlaştırma zaten. Birçok örneği var.
Sen daha somut baktın ya şu an. Biraz.
Somut baktım ben de.
Hı. Ters bağladım kravatı.
Birçok kötü örneği var Safa.
He.
Aşk işte sudur bilmem ne. Yani o yüzden somutlaştırma.
He. Diyorsun.
Yani artık klişe olmuş biraz somutlaştırmak aşkı.
Hmm.
Ama aşk konulu bir şiir yaz desem bana bu işi somutlaştırmadan yapamam yani.
Evet. Wow. Ya bilmiyorum. Şimdi şiirle aşkın niye bu kadar bağlantılı olduğunu. Bir de şuna parmak basmazsak eşeklik yapmış oluruz gibi <coughs> düşünüyorum. Şiirden, şairden bahsediyoruz. İstatistiklere yine bakacak olursak dünyada en çok şiir yazan cinsiyeti erkek cinsiyeti. Yani burada ben cinsiyetçilik falan <laughs> yapıyor değilim. Bu gerçek yani. Niye acaba? Yani erkekler kendini daha mı iyi ifade ediyor şiirle falan? Öyle bir şey mi acaba?
Ben bunu daha önce sana açıklamıştım ve sana da çok mantıklı gelmişti.
Daha şey yapalım, dinleyicilerimize, izleyicilerimize de tabii canım.
Evet, onlar da tabii öğrensin. Bizim aramızdaki hukuku bilmezler onlar.
<laughs> Aynen Johnny Aynen. <laughs>
<laughs> Abi erkekler nasıl söylesem?
Hı hı.
Yani anlıktır ya erkeklerin duyguları.
Hmm.
Ya böyle eser gürler, tamam mı?
Geçici.
Ama birçok şeyi de içine atar.
Hı hı. Hı.
Yani hüzünlü olsun, mutluluğu olsun.
Yani ortaya çıkarmaz diyorsun.
Evet. Çünkü nedir yani erkekler böyle yapmaz, erkekler şöyle yapmaz. Sürekli böyle gelmiş, alışa gelmiş bu.
Hmm.
Erkekler ağlamaz.
Hı hı.
Yani onlar duygusuz mudur? Bunu sorgulamak istiyorum burada.
Hmm.
O yüzden ki erkekler,
Sen buna bir tepki olarak mı şiir yazıyor diyorsun yani?
evet, buna bir tepki olarak şiir yazıyor.
Wow.
Mesela aşk. Niye aşk şiiri çok?
Tabii. Şiir deyince zaten en çok aşk gelir akla, değil mi?
Abi çünkü evet. Çünkü demek ki erkekler en çok bu konudan müzdarip. Yani anlaşılmamaktan.
Hmm.
O yüzdendir ki bunun kaynağı diye düşünüyorum ben.
Mantıklı. Gayet mantıklı. Bir de şey var. Şaire aşık olan bir genç kız kitlesi var. Ya bunlar ölmüş şairlere niye aşık oluyorlar mesela?
Ya varsa bize de bulsunlar birer tane ya.
Ölmüşe aşık oluyor adam. Kız daha doğrusu.
<laughs> Yani buradan kendine pay çıkaracaksın.
Ha, biz diriyiz ha. Yok abi, ben şair olarak nitelendirmiyorum kendimi de. Yani şairle adayız yani hepimiz bence. Ya herkes zaten o kadar yakın gibi geliyor bana şair olmaya.
Evet.
Her insan yani. Her insan bana bu işe yakın gibi geliyor yani.
Çünkü var ya potansiyeli bulduktan sonra insan o şiir yazma potansiyelini zaten kelimeler kendi kendine dökülüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Mesela o duruma geliyor, işte şiir yazıyor, ne yapıyor? Sonra bakıyor farklı farklı anlamlar.
Hı hı.
Diyor ben bunu düşünmemiştim diyor sonra. Kendi bile şaşırıyor.
Ha işte o konudan bahsedelim mesela, değil mi?
Evet.
Yani ben yazıyorum bir şiirimi. Daha sonra bunu okuyorum. Aa lan bu anlamda çıkmış falan diye. Değil mi mesela?
Evet.
O neyi gösteriyor? Yani şairliği becerebildiğimizi mi? Ya da becerebildiğimizi fark edemediğimizi mi gösteriyor acaba? Becerebilmişiz ama bunun <laughs> farkından sonradan öğreniyoruz. Yazdıktan çok çok sonra.
Abi bence becerdiğini gösteriyor.
Wow.
Eyvallah.
Neden? Çünkü benim için şiir var ya, her insana farklı bir anlam çağrıştırmalı.
Heh. Heh. Bir de şu vardır abi. Ben bazı şiirleri mesela uzundur genelde bu şiirler. Uzundan kast ya uzun demek de bir şiire ya da bir kitaba uzun demek aslında çok şey ya ne bileyim cahilce geliyor aslında da ne yaparsın yani toplum böyle şey yaptırmış bize endekslemiş o yüzden belli bir sayfanın üstüne çıkmışsa kitaba uzun diyorsun veya kalın diyorsun ne bileyim.
Evet. Evet.
Uzun şiirler diye yine öyle betimleyelim anlaşılır olsun diye. Birden fazla kez okuduğumda her okuyuşumda farklı bir anlam çıkartabiliyorum.
Evet.
Uzun, genellikle uzun şiirlerden yani. Veya gözden kaçırdığım anlamları birden fazla kez okudum. İkinci okuduğumda falan fark edebiliyorum.
Şiiri şey gibi düşün ya Safa.
Hı.
Şiiri fotoğraf gibi düşün.
Hmm. Sanatsal fotoğraf değil mi?
Fotoğraf yani. Video değil ama.
Anladım. Sanatsal fotoğraf.
Evet.
Hı hı.
Sanatsal fotoğraf gibi düşün yani. Bir fotoğrafta neler anlatabiliyor insan.
Ha. Tabii, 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 tabii.
Yani o derece kapsamlı bir şey.
Aynen. Aslında biz şairliğe olan hevesimiz kadar fotoğrafçılığa da hevesimiz var.
Evet.
Ama takdir edersiniz ki pek imkanlar el vermediğinden, yani hepimizin birer kanonu olmadığından fotoğraf hakikaten ya bir kanonu olmayana fotoğraf ya da Nikon ne bileyim işte yani yüksek kaliteli bir fotoğraf makinesi olmayana fotoğrafçı denmiyor değil mi ya?
Evet.
Bu ne acı bir şey değil mi ya?
Evet.
Adam belki büyük bir kabiliyeti var ama onu fark edecek yatırımı yoksa babasından ya da ne bileyim etrafından ya da kendi kazanarak yatırım elde edememişse bu fotoğrafçılık hevesi için onu keşfedemeden ölüp gidiyor. Yeteneğini keşfedemeden ölüp gidiyor.
Yeteneği hep para su yüzüne çıkarıyor.
Bu devirde öyle değil mi?
Evet.
Bu devirden kast çok uzun bir devir tabii. En az bir 500 yıl falan.
Ama yetenek ya, ben yetenek de şimdi yetenek deyince bilmiyorum kafamda şimşek çakıyor.
Hı hı. Hmm.
İsmini de vermek istemiyorum bazı programlardan dolayı.
Program.
Yani yeteneği de bayağı sorgulamaya başladım ben.
Ha, TV'den bahsediyorsun.
Evet, TV programı.
TV programı. Aynen o saçmalık yani. Orada yetenek diye gösterilen şeyler canımı sıkıyor benim.
Ya şebeklik diyorum bazen.
Yani bir de şöyle bir araştırma istatistik var abi. Bir birey daha gençken, çok çocukken hatta en çok aileden eğitim alıyormuş birinci olarak.
Evet.
İkinci olarak eğitim kurumlarından, okuldan bilmem neden, dershanede falan. Üçüncü olarak basın medyadan alıyormuş eğitimi. Şimdi basın medyanın yetenek diye dayattığı şeyleri direkt yetenek diye kabul eden bir kitle var yani. Bunu gözden kaçırmayalım. Bu kitle doğal olarak toplumda tuhaf şeyler yapan insanlara bakın, onlar da birçoğu yani. Saçmalıyorlar abi ya. Hayatları saçmalığa bağlamış.
Abi o yetenek değil ya.
Ya yetenek olarak görüyor. O çocukken öyle anlıyor. Her yerde yetenek yazıyor. Bir adam bir tane saçmalıyor. Bir şeyler yapıyor ya.
Evet.
Ya ne bileyim yapıyor. Kendince bir şey yapıyor. O yetenek basit bir yetenek ya da ne bileyim. Çocuk Bunu salt yetenek olarak alıyor. Bu izlediği içeriği. Diyor ki bu aha yetenek budur abi. Eğer bunu yaparsam yetenekliyim. Bunu yapamazsam eşeğin tekiyim diye düşünüyor. Allah'ın cezasıyım ben falan <laughs> diye düşünüyor. Ve onun o faciası.
Ya bence yetenek de yok yani. Yok, yetenek yok ya. Vallahi.
Hangi anlamda?
Hiç hangi anlamda olursa olsun.
Hmm.
Yetenek yok abi.
Yetenek ya.
Hani diyorlar ya insan isterse her şeyi yapar.
Hmm.
Ya insan istersen içine biraz da parayı ekle.
Evet.
Paran varsa her şeyi yaparsın abi.
Aynen maalesef. Yani sırf parası olduğundan müzisyen olan bir insan biliyoruz.
Evet.
Ya da sırf güzel olduğundan solist olabilecek kadar iyi müzisyen kabul edilen insanlar var.
Kursa gidiyor. Zaten yeteneği neden bilmiyoruz?
Sırf güzel.
Çünkü adam kendini gösteremiyor ki.
Hı hı.
Cebinde parası yok.
Hı hı.
Nasıl gösterecek? Belki çok iyi müzik yapıyor ama imkanları yok adamın.
Sadece sanat anlamında değil, bilim anlamında. Adam çok bilimsel fikirleri var.
Bilim anlamında olsun. Evet. Onu da
Belki bir icat yapıp dünyayı kurtaracak ama parası olmadığından onun fikri, sözü dinlenilmiyor mesela.
evet. Evet. Bu yüzden yetenek yok abi.
Niye yatırım yapamıyor falan mesela.
Benim için yok yani yetenek.
Yani şu anki yeteneklere yargıyla bakıyoruz. Bu yüzden diyorsun.
Evet.
Bakmalıyız diyorsun. Bu mantıklı aslında. Yani yeteneklerin birçoğu gün yüzüne çıkamıyor maalesef. Bunu şairle, şiirle nasıl bağlayacağız? Ayrıca hava da bozuyor. Yağmur yağma ihtimali yüksek.
Yani sonlandırabiliriz söyleşimizi.
Senin söyleşin, o yüzden ben müdahale etmiş olmayayım.
Aksakallı adlı söyleşi burada sona ermiştir. Bir sonraki söyleşilerimizde görüşmek üzere.
Hı hı. Elveda.